Tekrar barışan Onur ve Lale bu sefer de terapistin engeliyle karşılaşırlar. Ama ne olursa olsun eve döndükten sonra tekrar yeniden aşka başlarlar. Yani flörte. Bu flört de tabii aşklarını daha da bir güçlendirir.
Lale ve Onur'un bu flört dönemi işe yarayabilir. <laughs> Terapiste gitmişler sonra. <laughs> Tamam yeter.
Keşke, keşke. Bazen insan bir dönüp de bakıyor, bir en baştan aşk yaşayayım. Sonra bir yediremiyorum kendimi. Yok canım ben almayayım. <laughs> Neyse neyse. İyi seyirler diliyorum herkese. Kendinize iyi bakın.
Eğer o aşk varsa sahiden, iki taraf da hiç düşünmeden siler kötü olan her şeyi. Tutabilmek için parçaları elinden gelen her şeyi yapar. Kötü bittiyse güzel başlatır. Tazelenmektir biraz da.
En baştan aşk. Sıfır defter yazı yazmak gibi bir şey. Basit ama zor. Yazarsın yazın kötü, seversin kalbin kötü. Yapacak bir şey yok. En iyisi boş verin.
Bence en başta aşkı yaşadığımız şey ufak bir hoşlantı olabilir. Yok yok, beğenme de olabilir. Yani aşk sanmayın hemen. Bunlardan birisi de olabilir.
Aslında var ya, aşkı tazelemenin en güzel yanı. En baştan aşk. Hani düşünsene, aşık olduğun bir insana en başından alıyorsun. O insanla her şeyi en başından yaşadığını düşünsene. Ben de istiyorum öyle. En baştan aşk.
Baştan aşk güzeldir ama bir kere güzeldir, iki kere güzeldir. Üçüncüde başka bir şeye sarabilir.
En baştan başlamak gerek bazen. En baştan başlamak, en baştan başlamak gerek bazen. Bazen başlamak en baştan, en baştan başlamak bazen. İyidir başlamak.
Aa, Lale ve Onur Pinar Bey sayesinde evli mutlu çocuklu olmak üzereyken birdenbire hop geri flört dönemi. Hadi bakalım neler olacak.
Aşk neydi? Döner ekmekle ayranı aynı anda bitirmek miydi? Patlamış mısırı filmin sonuna kadar yiyebilmek miydi? Neydi aşk? Yoksa birdenbire yağan yağmur muydu? Sırılsıklam olduğun, gecenin 4'ünde uyanmana rağmen mutlu olman mıydı? Ben bilmiyorum.
Olmadım dersem yalan söylerim. Biri geliyor, biri gidiyor. İlk önce aşığım diyorsun. Zaman geçiyor, birini daha seviyorsun. Ben hiç aşık olmamışım diyorsun. Aşk güzel bir şey arkadaşlar. %99.9'u acı da olsa. O zaman en baştan ama sil baştan.
Leyla ile Onur terapiste kaçmışlar. Sonra demiş bizim terapistte ne işimiz var? Leyla Onur'a demiş Onur manyak mısın gidelim buradan. Onur da demiş kız sen manyak mısın terapiste gittik biraz gidelim terapiste.
Oley, en baştan aşk. Onur ve Lale çok yakışıyor. Hiç ayrılmayın ne olur. Biz sizi en çok birlikteyken seviyoruz. Aşk size çok güzel yakışıyor. Çok tatlı da bir bebeğiniz var hani.
Mutluluğun resmisiniz.
Terapist bayağı işi ilerletti. Önceden aşk tatiline yollarken şimdi de ergenlik dönemine geri yolladı. Bakalım hayırlısı olsun. Umarım bu işe yarar.
Ben en son diziyi Emir doğduğunda bıraktım. Dedim çocuk da doğdu. Bunlar evli mutlu çocuklu ilerledi. Ama gördüm ki bayağı şeyler değişmiş. Bazı şeyler alt üst olmuş ama en iyi olan şey de şu iki dünürün iyi anlaşması. Onur ve Lale'nin sevgisi bir yana, bu iki dünür böyle devam ettikçe onlara bir şey olmaz. Ayrıca bu partide iyi oldu.
Belki de en güzeli bazı şeyleri en baştan başlamak. Bu sefer aynı hataları tekrarlamayın.
Umursama gidenleri, gelenler gidenlerden çok olacak zaten. O yüzden en baştan başla aşk yaşamaya. Zaten hep böyle oluyor. O yüzden düzeni bozma, devam et.
Aşık olmak o kadar kolay bir şey değil. Gerçekten aşık olmak o kadar kolay değil. Bir insanı gerçekten sevmek ne kadar kolay aslında değil. Niye? Çünkü kaybetme korkusu olur.
Ya biri bana gelip en baştan aşk deseydi hiç o toplara girmezdim kardeş. Çünkü aşktan daha önemli işlerim var. Sanki 2 gün sonra Leyse girecek Allah'ına.
Lale'nin de partisi gerçekten çok güzel oldu. İlişkilerine çok iyi geldi. Arada böyle güzel sürprizler her ilişkiye iyi gelir. Onur ve Lale'yi çok seviyoruz birlikteyken özellikle.
Yani okula bir gidişi vardı.
Şimdi en baştan aşk dediğimiz zaman benim gözümde yeniden başlayan bir aşk gibi bir şey oluyor. Ama burada konu Lale'den bahsediliyor. Bir de onun sevgilisi mi, eşi mi neyse işte ondan umurumda değil.
Artık Onur ve Lale için en baştan aşk zamanı. Artık bir barışın da aşkınızı izleyelim.
Keşke öyle bir şansımız olabilseydi. Saygılar.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Yaşananları ve yaşatılanları unutmak. Sanki ilk günmüş gibi sevdiğin insanla en baştan aşk yaşamak. O hissi hiç unutmamak. O mutluluğu tekrar tekrar yaşamak. Bazen beyaz bir sayfa açmak gerekir.
İnsan bazen her şeyin geri dönmesini istiyor. Her şeyi yeniden yaşamak istiyor. Her şeyi sıfırdan başlamak istiyor. Bu duygular da olur, normal hayat da olur, aşk da olur. Ve aşk en güzel duygudur. Eğer gerektiği yerde durmuyorsa aşkı en baştan yaşamak gerekiyor. O yüzden en baştan aşk.
Hayır, aşkı yaşadık da tekrarlaması kaldı. <laughs> Fragmanın en sevdiğim tarafı Onur'un Lale'yi sırtına atması. Artık değil. Diğerleri boş.
Zaten sürekli böyle olmuyor mu be? Böyle olmuyor mu be? Bir aşk yaşıyorsun, yaşıyorsun. Aşkın çöp oluyor, çöp oluyor. Ama bir zaman sonra, en baştan başka bir aşk yaşıyorsun. Başka bir aşk yaşıyorsun. Başka biriyle, başka biriyle. Gerçi şey derler, aşık olduğunu unutamazsın, olduğunu unutamazsın. Ya bırak, ya bırak. Çok moralim bozuk ya, bozuk ya. Öyle yani.
Baştan aşk mı? Kime göre, neye göre? Ama demezler mi tekrar neden baştan yaratıyorsun sen bu aşkı? Canım en baştan aşk. Bittiyse bitmiştir.
Onur ve Lale aşklarını baştan yaşayacaklar. Evlilerdi. Şimdi en başa dönecekler. Flört dönemine merakla bekliyoruz.
Vay be, geri sarma var mıymış? Varsa alırım bir dal.
Herkes de en baştan yaşarsın. Şöyle bir durum var ki geçmişten tecrübe alarak gelirsin. Ne gülüyorsun lan? Bana komik dedi.
Lale'nin düzenlediği parti Lale'ye de Onur'a da çok iyi geldi. Aşkları yeniden kıvılcım aldı. Aşklarından yanmaya başladılar. Pis engeli var. Şu an zaten flört dönemindeler.
En baştan aşk istiyorum mesela. Ama aşk öyle bir şey ki sadece bir defa aşık olabiliyoruz. Ne kadar kötü bir duygu. Keşke bir daha aşık olabilsek. Bir daha aynı duyguyu başkasına verebilsek. Kötü bir his amına koyayım.
Aşık olmadım mı? En baştan aşk. Cevaplamayacağım.
Kolay değil. Önce insanın cüzdanı dolu olması lazım. Benim cüzdanımda 5 lira var. O da sigara param. Yapacak bir şey yok.